Oran orantıya devam ediyoruz. Günlük yaşamda kullanımı, yapılacak bir binanın belli oranda küçültülerek maketinin yapılması, farklı seçeneklerle sunulan bir ürünün birim fiyatını belirleyecek en ekonomik olanını alma, kullanılan elektrik, su, doğalgaz, doğalgazın birim fiyatlarını hesaplama, aracın hızı ile yakıt tüketimi arasındaki ilişki ve bunun gibi problemlerde oran orantıdan yararlanırız. Gerçekten günlük hayatta var olan bir e, yapı. Şimdi örneklerle izah etmeye çalışalım. Örneğin yukarıda A B C D maddelerinden oluşan bir karışımda bu maddelerin miktarları verilmiş. Karışımdaki her bir maddenin karışım içindeki oranını korumak şartıyla dört yüz elli gramlık bir karışım yapıldığında, yapılsaydı bu karışımdaki A B maddelerinin miktarlarının kaç gram olacağını bulacağız şimdi. A altmışlıkmış ilk önce. A altmış gram, B kırk gram. Bunu yazıyorum ben şu an. C, C otuz, D elli. Buradan birer sıfır atsam A'nın miktarı altı x, bunun miktarı dört x, bunun miktarı üç x ve beş x oranını korumak şartıyla toplarsam ben bunun hepsini beş, on da burada var, on beş, on sekiz. Toplam karışım on sekiz x, dört yüz elli olsaydı diyor bana. <clears throat> Toplam karışım on sekiz x. Bu on sekiz x dört yüz elli olsaydı x eşittir. Ben burada dokuza bölseydim iki, dokuza bölseydim elli, x eşittir yirmi beş çıkar. X'i yirmi beş buluyorsam A B'nin ne kadar olması gerektiğini, bunu biz altı x, bunu da dört x, toplam bunu on x demiştik. A ile B'nin toplamını on x olarak koruyabiliyorsam buradan da x'i yirmi beş bulmuştum. on kere yirmi beşten A ve B'nin toplam miktarının iki yüz elli gram <clears throat> olması gerekliliği ortaya çıkar. <clears throat> Oran korundu. Evet, örnek bir ürünün satış seçenekleri aşağıdaki gibidir. Buna göre bu ürünü almak isteyen bir müşteri hangi seçeneği daha ekonomik olduğunu bulacak. Ne yapacak? kırk beş gramlık paketi sekiz virgül on liraya, sekiz lira on kuruşa, altı yüz gramlık paketi on lira yirmi dört kuruşa, dokuz yüz gramlık paketi on altı lira doksan iki kuruşa alıyormuş. Bunun hangisinin daha iktisatlı olduğunu şu gramajları eşitleyerek veya bunlara bölerek bulabilirim. Ben dokuz yüz, altı yüz ve dört yüz ellinin o kekini bin sekiz yüzde buluşturabilirim. Yani şunu iki ile çarparım. Şunu üç ile çarparım. Şunu dört ile çarparım. dört ile çarparsam bunun bin sekiz yüz gramı, üç ile çarparsam bunun bin sekiz yüz gramı, iki ile çarparsam bunun bin sekiz yüz gramı kaçar liralara gelir? <clears throat> Şurası dört. dört ile sekiz virgül onu çarpsam, dört ile sekiz virgül biri çarpsam otuz iki virgül dört yapar. üç ile on virgül yirmi dördü çarpsam otuz virgül yetmiş iki yapar. Şu otuz iki kırk olsun. iki ile çarparsam otuz iki. Buradan da yani bunu iki ile çarpsam otuz iki. Bunu da iki ile çarparsam iki kere iki dört, iki kere dokuz on sekiz, bir kalacak otuz üç seksen dört. otuz üç seksen dört. Ha, hepsinin gramajını eşitlediğimde ucuza gelen otuz virgül yetmiş ikilik olan iki nolu seçenek olacak. İşte günlük hayatta bunu market alışverişi yapan e, beyler bayanlar bu hesabı bilmesi lazım ki iktisatlı davranabilsin. Geldik alış fiyatı A, satış fiyatı S olan bu örneğimize. Denklemiyle verilen bir ürünün alış fiyatının satış fiyatı cinsinden denklemi. Şimdi satış fiyatının alış fiyatı cinsinden denklemiydi. Ben bunu beş ile çarparım. beş satış sekiz A artı dört. beş satış sekiz A artı otuz iki. beş satış eksi otuz iki bölü sekiz. İşte alış fiyatını S'ye bağlı olarak beş S eksi otuz iki bölü sekiz diye yazabiliyorum. Şuradaki alış fiyatının satış fiyatı cinsinden denklemini yazdım. Bu ürün on altı liraya alındığında, ha alışı on altı yazalım. S sekiz bölü beş, on altı yazıyorum dört, sekiz çarpı yirmi bölü beş, sekiz çarpı dört, otuz iki liraya satılacak. Demek ki on altıya alınan bu ürün denklemde A yerine on altı yazılırsa, denklemde A yerine on altı yazılırsa satış fiyatı otuz iki bulunuyor. <clears throat> Bunu da hallettik. C'ye geldik. Bu ürünün satış fiyatı kırk lira olsaydı, hemen ben burada satış fiyatını kırk lira yazıyorum. Olsaydı alış fiyatı kaç lira olacaktı? kırktan sekiz bölü beş A artı dört. Şu sekize bölüyorum beş. beş kere beş yirmi beş. beş kere beş yirmi beş. A kaç çıkıyor? yirmi bir çıkıyor. A kaç çıkıyor buradan? yirmi bir çıkıyor. Şimdi bir mağazada yüz liraya satılan bir ürünün beş ay sonra fiyatı yüz otuz lira olmuş. Aynı mağazaya iki yüz liraya, aynı mağazada iki yüz lira satılan bir ürünün de beş ay sonraki fiyatı iki yüz otuz lira olmuş. İlk bakışta bu iki ürünün de satış fiyatı otuzar lira arttığından satış fiyatlarının değişim miktarı aynı olsa da değişim oranları aynı değil. Miktar otuzar lira ikisinde de artsa da oran aynı değil. yüz liralık ürüne otuz lira zam gelmiş, yüzde otuzluk bir artış var denir. iki yüz liralık bir ürün iki yüz otuza çıkıp otuz lira zam gelmiş, iki yüzde otuz. yüzde otuz, iki yüzde otuz aynı oran değil. Burada yüzde otuz, burada yüzde on beşe denk indirirsem. Yani buradaki değişim oranına dikkat etmek gerekiyor. Miktarlar aynı artmak veya azalmak gibi bir süreç varsa da oran olarak ilk fiyata oranı farklı olabiliyor. Buna dikkat edeceğiz. Örnek üçte devam ediyoruz. Diyetisyene giden bir hastanın kilosunun bir ay içinde haftalara göre değişim miktarı, değişimi aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. İşte birinci hafta ne yapmış bu, ne yapmış bu? Bakıyorum ki üç kilo vermiş. İkinci hafta iki kilo vermiş. Üçüncü hafta yarım kilo almış. Yemiş biraz. Dördüncü hafta bir buçuk kilo düşmüş. Buna göre diyetisyene gittiğinde yüz kilogram olan hastanın bir ay sonraki değişimi ne olacak? Bir kere azalma miktarlarını toplarım.
Topladığım zaman altı buçukluk bir kilo verme olmuş. beş, altı buçuk. Ama yarım kilo da almış. altı buçuk vermiş. Yarım kilo almış. Yarım kilo, kilo almış. altı kilo azalmış demek. yüz kilodan neticeye kelam yüz kilodan dört haftada altı kilo verirse bu doksan dörde düşmüş olacak diyetisyene giden vatandaş. Geldik örnek dörde. Satış fiyatı ve birim üzerinde bir grafik verilmiş. Bir malın miktarlara bağlı olarak değişen birim satış grafiği, birim satış fiyatı yukarıdaki doğrusal grafikte verilmiş. C A farkı yirmi dört. Demek ki ben C yerine A artı yirmi dört yazabilirim. Şunu A artı yirmi dört yazabilirim. Şuradan çekebilirim. C eksi B farkını bulacağım. Bir kere burada değişim oranına dikkat edeceğim. Yani bu bir orantı eğim problemi gibidir. Şuradaki miktar bölü buradaki miktar. Ha, şuradaki miktar A artı yirmi dörtten A çıkarsam şu aradaki uzunluk yirmi dörttür. yirmi dört bölü şuradaki miktar elliden beş çıkarsam kırk beştir. Bu oran şurada da korunacak şimdi. Bu oran şurada da korunacak. Burasını A artı yirmi dört dedim. Tamam. Bu oran e, C eksi B farkı dediği için şöyle de olacak. Aynı oran, yani şuradaki alfa açısı buradaki alfa açısı aynı olduğu için bu bölü bu aynıdır. Yani şuradaki miktar, şu A artı yirmi dördü sileyim. C'den B'yi çıkarırsam şurası C eksi B'dir. C eksi B bölü şuradan da yirmiden beşi çıkarsam şurası da on beştir. yirmiden beşi çıkarsam on beştir. İşte çıktı. on beşe böldüm şurası üç, yirmi dört. C eksi B bölü bir. Yani sekiz çıkacak C eksi B direkt olarak sekiz çıkacak C eksi B. C eksi A'yı da orada yirmi dörtten kullanmış oldum. Cevap sekiz. Bu nasıl bir sekiz? Cevap B seçeneği iki bin on Y G S sorusuymuş. Eğimden çözdüm veya benzerlikten çözdüm. Arkadaşlar şöyle de düşünebilirler. Falan bölü filan, falan bölü filan gibi yani işte. Aritmetik ortalama, n tane sayının aritmetik ortalaması sayıların toplamı bölü n. İki sayının aritmetik ortalaması sayıları toplayacağım, ikiye böleceğim gibi aritmetik ortalamayı arkadaşlar biliyordur. İşte büyük A ile gösterilir. Buna dikkat edeceğiz. Toplamları on beş olan üç sayı. üç tane sayı varmış. Toplamları on beşmiş. Ortalaması on iki buçuk olan da iki sayı. Ha, bir de başka bir tane T ve K sayısı varmış. Bunları ikiye böldüğümde on iki buçuk oluyormuş. Toplamları on beş olan üç sayı. Ortalaması, aritmetik ortalaması on iki buçuksa ben hemen buradan T artı K'yı yirmi beş bulurum. T artı K'yı yirmi beş, bunu da on beş bulmuştum. Bu beş tane sayının toplamı kırk. Bu beş tane sayının toplamı Toplamı kırk. Ortalamaya gideceğime göre bunu beşe böleceğim. Bunu beşe böleceğim. Bu beş sayının aritmetik ortalaması sekiz. Toplamı on beş olan üç sayı, aritmetik ortalaması on iki buçuk olan iki sayı. Bu sayıların toplamı yirmi beş demek ki. on beş, yirmi beş. Toplam bu beş sayının toplamı kırk. Bu beş sayının toplamının aritmetik ortalaması, sayıların bu beş sayının aritmetik ortalaması kırk bölü beşten sekiz. Bir başka örnek. Aritmetik ortalaması on beş olan on iki tane sayıdan. on iki tane sayıyı topluyorum. on ikiye bölüyorum. Aritmetik ortalamayı buluyorum. T on iki, on iki sayının toplamını ifade ediyor. on ikiye bölüyorum. Demek ki bu T on iki, on iki çarpı on beşten yüz seksen. Bu on iki tane sayının toplamı kaçtır kardeşim dese bu bilgiden yüz seksen diyeceğiz. Bir kısmının ortalaması yirmi, diğerlerinin ortalaması sekiz. X tanesinin ortalaması yirmi, geriye kalan on iki eksi X tanesinin ortalaması sekiz. Şöyle ikiye ayırıyorum. Bir daha söylüyorum. Bir kısmının ortalaması yirmi. X tane sayı olsun bu bir kısmının ortalaması yirmi olan sayıların. T X toplamı böyle adedi yirmi. Geriye on iki eksi X tane sayı kalır. Toplamı böyle adedi sekiz. Kaç tanesinin ortalamasının sekiz olduğunu bulun. Yani buradan X'i bulacağım. Şu T X yerine ben yirmi X yazabilirim. yirmi X. Şuradaki T on iki eksi T on iki eksi X yerine sekiz çarpı on iki eksi X. Şu sayıyla şu sayının toplamı kaç olacakmış? yüz seksen. yirmi X ile şuraya yazayım. Artı şuradaki sekiz çarpı on iki eksi X'i topluyorum. yüz seksen olacakmış. Açıyorum ben bunu. yirmi x artı sekiz kere on iki doksan altı eksi sekiz x. yüz seksen. Devam ediyorum. Şu yirmi x'ten on sekiz x çıktı. on iki x. doksan altı yüz seksenden çıkıyor. yüz seksenden çıkıyor. seksen dört. X eşittir yedi. X eşittir yedi. yedi sayı burada var. on iki eksi yedi beş sayı burada var. Kaç tanesinin ortalaması sekizmiş? beş tanesi. Kaç tanesinin ortalaması yirmidir diye sorsa yedi tanesi. Gayet güzel bir soru. İşlemlerde biraz hız yaptım ama sorunun kendisi haddi zatında o kadar da zor değil. Düzgünce işlem yapacağız. <laughs> Yine bir pratiklik vermiş kendince. yirmiden on beşe beş K, on beşten sekize yedi K'lık bir fark var. Yani beş K yedi K. Toplam on iki kişi olduğundan toplam on iki kişi olduğundan x bir x iki on iki K on iki ise K'yı bir alırım. Dolayısıyla beş K olur demek istiyor. Buna da dikkat edilebilir. Ne diyorsun? Şöyle bir şey. Geri gelelim. Bu biraz havada kalmasın.
on beş, yirmi sekiz. Ortalamalara bakıyorum. Ortalamalara bakıyorum. Bir sonraki pratik nedir o? Yani nasıl pratik oluyor? Şöyle oluyor. Ortalamalara bakınca yirmi beş, şey on beş, yirmi sekize baktığımda buraya yedi birim, buraya beş birim uzaklıkta. Ortalama. on beşin sekize ve yirmiye uzaklığı. O zaman beş K yedi K oranı var. Toplam burası on iki K oluyor toplamı. Bu on iki K on iki kişi olduğundan K'yı bir olarak paylaştırıyorum. yedi kere beş kere bir, yedi kere bir diye de bulunabilir. Moment denilen hikayeden fizikten. Ortalaması x olan n tane sayının her birine y eklenirse elde edilen yeni ortalama tabii ki x artı y, çıkarılırsa x eksi y. Her bir sayıya y ekliyorsam yeni ortalama x artı y'ye çıkar. Her bir sayıdan y çıkarıyorsam yeni ortalama x eksi y'ye düşer. Örneğin bugünkü yaşların ortalaması on beş ve her biri en az on yaşında olan bir kafiledekilerin dokuz yıl önceki yaşlarının ortalaması. E bugünkü yaşlarının ortalaması on beş ise dokuz yıl önceki yaşların ortalaması altı olur. Aynı bireylerin beş yıl sonraki yaşlarının ortalamasını sorsa, e, bugünkü yaşları ortalaması on beş ise beş yıl sonra bu yaş ortalaması ne olacak? yirmi olacak. Bunu kastediyoruz. Yeni bir şey değil. Devam ediyoruz. Bir sınıftaki öğrencilerin üç yıl önceki yaşlarının ortalaması on üç. üç yıl önceki yaşlarının ortalaması on üç ise şimdi on altı. Şimdi, şimdi on altı. Bu öğrencilerin bugünkü yaşları toplamı üç yüz yirmi olduğuna göre bütün öğrencilerin toplamı bölü adedi eşittir üç yüz yirmi. Pardon, düzeltiyorum. Toplamını diyor. Şöyle yapıyorum. Gene aslında formülüm doğru. Toplamı bölü adedi on altı. Toplam yerine üç yüz yirmi yaz dedi. Ortalamanın on altı olduğunu buldum. Toplamında üç yüz yirmi olduğunu verdi. üç yüz yirmi bölü insan sayısı on altı ise buradaki insan sayısı yani öğrenci sayısı kaçtır? yirmidir. Aritmetik ortalamadan sonra tabii ki ağırlıklı ortalama var. Aritmetik ortalamada her bir veri değerinin ağırlığının eşit olduğu varsayılıyor. Fakat bazı değerlerin ağırlığı diğerlerinden farklı olabilir. Ağırlıklı ortalama verilere farklı ağırlıklar verilmesi durumunda aritmetik ortalama yerine kullanılır. Farklı ağırlıklar. Bir derse ait birinci yazılının ağırlığı yüzde otuz, ikinci yazılının ağırlığı yüzde yetmiş verilse. Hani vize ve final gibi üniversitelerde veya okullardaki yazılılarda birinci yazılıdan seksen, ikinci yazılıdan altmış alan bir vatandaş yüzde otuz ağırlık alacaksam seksenin yüzde otuzunu alacağım. yüzde yetmiş ağırlık alacaksam altmışın yüzde yetmişini alacağım. İşte yüzde otuz, yüzde yetmiş. Bunun geçme notu altmış altı olacak. Ağırlıklı ortalama o ağırlık değeriyle çarpıp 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 Böleceğim. İşte bir tane örnek. Yukarıdaki tabloda bir öğrencinin beş derse ait not ortalamaları ve bu derslerin haftalık ders saatleri verilmiştir. Derslere ait ağırlıklı ortalamayı bulacağım. Ortalama yetmiş. üç kere yetmiş iki yüz on. elli kere iki yüz. altmış kere beş üç yüz. elli kere dört iki yüz. seksen kere altı dört yüz seksen. Topla burayı. Topluyorum. sıfır, dokuz, altı, dokuz, on, on iki, bin iki yüz doksan. Ha, bin iki yüz doksan bölü ders saati. Ders saati toplamı ne? altı, on, on beş, yirmi bölü yirmi. Yani yüz yirmi dokuz bölü iki olacak. beş derse ait not ortalamaları ve bu derslerin haftalık ders saatleri verilmiştir. Cevabımız not ortalaması yetmiş olan üç ders, elli olan iki ders, altmış olan beş ders, elli olan dört ders ve ders saatinin ağırlığını da bakaraktan seksen olan altı dersten cevabımız yüz yirmi dokuz bölü iki. Doğru mu yaptık? Bir daha bakalım. sıfır, sekiz, dokuz, üç, üç, altı, altı, on iki, bin iki yüz doksan doğru. Ders saat sayımız on, on beş, yirmi. O da doğru. yirmiye böleceğiz. yüz yirmi dokuz bölü iki cevabını bulacağız. Bir mağaza normal parakende satış fiyatı üç yüz lira olan bir üründen yüz adet satmıştır. Sezon sonu indiriminde aynı ürünü yüz elli T L'ye indirerek yüz elli liraya indirerek yüz kırk adet, en son indirimde de yüz yirmi beşe indirerek seksen adet satmıştır. Mağaza her bir ürüne birim fiyatı olarak yüz yirmi beş lira ödediğine göre karı nedir? Ha, güzel. B olarak bu ürünün ağırlıklı ortalama satış fiyatı nedir? Onu da buluruz. Bir mağaza normal parakende satış fiyatı üç yüz lira olan bir üründen yüz adet satmıştır. üç yüz çarpı yüz satmış. Topladığı para buradan tabii ki otuz bin lira olacak. Sezon sonu indiriminde yüz elliye indirmiş fiyatı ve yüz kırk adet satmış. Sonra bir daha indirmiş yüz yirmi beşe, seksen adet satmış. Burası on beş kere on beş olsaydı iki yüz yirmi beş. Bir tanesi eksik iki yüz yirmi beşten iki yüz on. iki de sıfırımız var. Bu kadar para toplamış. yüz yirmi beş kere seksen olsa sekiz kere yüz yirmi beş bin yapar. Buradan da on bin lira para toplamış. Toplanan paraya da bakıyorum. otuz bin, altmış bin, seksen bir bin lira para toplanmış. Karını bulacağım. Toplam satılan adet sayısı şurada. Toplam satılan adet sayısı burada. Toplarsam dört yüz elli, beş yüz elli, beş yüz yetmiş beş. beş yüz yetmiş beş tane ürün satılmış. seksen bir bin lira toplanmış. Maliyeti yüz yirmi beş liraymış. O zaman beş yüz yetmiş beş çarpı yüz yirmi beş maliyet fiyatını bulacağım. Tabii ki bunu bulmak zorundayız. Başka çaremiz yok. Bu çarpmayı yapacağız. beş kere beş, yirmi beş, iki, yedi kere beş, otuz beş, otuz yedi, üç, beş kere beş, yirmi beş, yirmi sekiz, sıfır elde var bir, on dört, on beş elde var bir, on, on bir.
Efendim sonra beş, yedi, beş topla beş, yedi, on sekiz elde var bir, on bir elde var bir, yedi bin, yetmiş bir bin sekiz yüz yetmiş beş, yetmiş bir bin sekiz yüz yetmiş beşten çıkarıyorum. Karını bulmuş olurum. Bir kere bir on bin vardır. Ama sekiz yüz yetmiş beş çıkacak. dokuz bin yüz yirmi beş T L karı var. dokuz bin yüz yirmi beş lira kar etmiş. seksen bir bin liralık satış yapmış. Bunun yetmiş bir bin sekiz yüz yetmiş beş lirası maliyete tekabül ediyormuş. Toplam beş yüz yetmiş beş adet satmış ürün. Elinde kalan kar dokuz bin yüz yirmi beş lira. Bu ürünün ağırlıklı ortalama satış fiyatını bulalım. Şimdi burasını anladığımızda ben burayı sileceğim. İnşallah anladık. Ağırlıklı satış fiyatını bulalım şimdi. Ne yapacağız? Ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun? Şunu yapıyorum. üç yüz liradan kaç adet satmıştık? yüz. yüz elli liraya kaç adet satmıştık? yüz kırk. yüz yirmi beş liraya kaç adet satmıştık? seksen. üç yüz liradan yüz adet, yüz kırk adet, seksen. Doğru. Şuradan toplanan para otuz bin liraydı. Şuradan toplanan para az önce yapmıştım yirmi bir bin liraydı. Şuradan toplanan para on bin liraydı. Toplam para ne oldu? Efendim az önce yapmıştık. seksen bir bin lira. seksen bir bin bölü kaç adet satılmıştı? beş yüz yetmiş beş. Yani dört yüz elli, beş yüz elli, beş yüz yetmiş beş. Ağırlıklı ortalamayı da buradan bulacağız işte. Yani ağırlıklı dediği olay bu. Ben şunu şöyle yapabilirim. yirmi beşe böleceğim mecburen. Yani beş yüz yetmiş beşi şöyle bir yirmi beşe bölsem on kere olsa iki yüz elli, yirmi kere olsa beş yüz, yirmi üç kere var. yirmi üç kere var. seksen bir çarpı bin bölü yirmi üç kere yirmi üç kere yirmi beş. yirmi beşe böleceğim şunu. kırk. O zaman ne olacak? seksen bir çarpı yirmi üç pardon seksen bir çarpı kırk bölü yirmi üç. Satış fiyatı bu. Bu da böyle bir şey, garip bir şey ama çarpalım bakalım onu. seksen bir ile kırkı çarpıyorum. sıfır, sıfır, dört, otuz iki, üç bin iki yüz kırkı yirmi üçe böleceğiz şimdi. Bir kere var yirmi üç, çıkarıyorum yedi, dokuz yüz kırk. dört kere yirmi üç, dört kere yirmi üç, doksan iki. Ne olacak? yirmi, bir sıfır koyacağım. Ee, Bir sıfır koyacağım, virgül. Kaç kere? yüz kırk küsur çıkacak. Küsuratını yazmayayım ben şimdi. Ne olacak? sekiz kere olsa yüz altmış, otuz iki. Evet, sekiz. yüz kırk virgül sekiz yaklaşık. Ağırlıklı yaklaşık satış fiyatı. Bu yaklaşık demek oluyor şuradaki yüz kırk virgül sekiz. Şu dalgalı parantez gibi, daha doğrusu eşitin üstünü yazamadım. Bir daha, bir daha yazayım. yüz kırk virgül sekiz eşittir yaklaşık. Yaklaşık. Şöyle. Evet. Geldik altıncı sorumuza. Bir markette ağırlıklı ortalama satış fiyatı iki yetmiş beş olan bir üründen bir ayda dokuz yüz tane satılmıştır. O zaman dokuz yüz çarpı iki virgül yetmiş beş T L para toplanmıştır. Bu ürünlerin toplam maliyeti bin dokuz yüz yirmi beş lira olduğuna göre. Evet kardeşim, ben bunu bir çarpayım. dokuz yüz ile iki yüz yetmiş beş bölü yüz. dokuz çarpı iki yüz yetmiş beş. Bunu bulacağım. dokuz çarpı iki yüz yetmiş beş. on tane olsa iki bin yedi yüz elli. Bir tane iki yüz yetmiş beşi çıkaralım. ondan beş çıktı. on dörtten yedi çıktı. yedi. altı, dört. iki bin dört yüz yetmiş beş. iki bin dört yüz yetmiş beş T L para toplamıştı. Maliyet bu. iki bin dört yüz yetmiş beşten bin dokuz yüz yirmi beşi çıkarırsam sıfır beş. on dörtten beş çıktı. Çıkarıyorum. on dörtten, on dörtten beş çıktı. beş yüz elli T L kar etmiş olur.